Evet, böyle bir çağda, ifritten bir çağda yaşıyoruz. Müslümanlık zuhur ettiği günden bugüne İslam dünyası böylesine belalı bir dönem görmemiştir. Belalı. Haçlı seferleriyle ezildiğinde de görmemiştir. Moğol işgalleriyle darmadağınık edildiği zaman da görmemiştir. İslam dünyası böyle perişaniyetlerle hiçbir zaman zebun olmamıştır. Haya sıyrılmış gitmiş, öyle yüzsüzlük her yerde. Ne çirkin yüzleri örtermiş meğer o incecik perde. Vefa yok, ahd-ı hürmet hiç. Emanet lafzı bir medlul, yalan raiç, hiyanet mültezem, her yerde hak meçhul. Ne tüyler ürperir ya Rab, ne korkunç inkılap olmuş. Ne din kalmış ne iman, din harap, iman serap olmuş. Akif, rahmetullah aleyh rahmeten vasiaten. Çağın kendi dünyamız itibariyle resmini çiziyor, fotoğrafını ortaya koyuyor. Eğer onu öyle görmezsek zaten içimizde düzelme adına bir azim de oluşmaz, bir cehd de oluşmaz. İnsan kendini tas tamam görüyorsa, yeterli görüyorsa, müzekka görüyorsa, mükemmeliyet içinde görüyorsa, eksiğini gediğini görmesi mümkün değil. Böyle bakanlar hiçbir zaman eksik ve gediklerini görmezler. Enbiya-i izamı, evliya-i fihamı, asfiya-i kiramı, mukarrebini izamı gez göz arpacık yaparak Müslümanla öyle bakmak lazım. Kendi hedefimize öyle bakmak lazım. Enbiya-i izam nasıl davranıyordu? Sahabe-i kiram nasıl hareket ediyordu? Evliya, asfiya, ebrar nasıl davranıyordu? Evet, gez göz arpacık dedim. Bu mülahazayla yaptığınız şeylere bakmazsanız eksiğinizi, gediğinizi göremez. Göremeyince de eksiği, gediği telafi etme yoluna giremezsiniz. Tamamiyet istikametinde adım atamazsınız. İslam ekmeliyet ünvanı ile yeryüzüne gelmiş bir sistemler mecmuasıdır. Etemmiyet mülahazasıyla yeryüzüne insanlara armağan edilmiş bir sistemler mecmuasıdır. O etemmiyete, o ekmeliyete ki esasen o rıza ve rıdvanla taçlandırılmıştır. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ dînâ diyor ama neye diyor? El yevme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'meti diyor. Sonra وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ dînâ.
Öyle bir ekmeliyet ve öyle bir etemmiyet esas hedef alınmazsa, onu yakalama gayreti ve cehdi içinde insanlar bulunmazlarsa, hafizan Allah, kendilerini enaniyetin, benliğin, gururun, kibrin, ucubun, fahrın girdabından kurtaramazlar. Kendilerini bir kere de o işe saldı mı, hele bir de böyle alkışlayanları varsa hafizan Allah, yalancı takdirkarları varsa, pöhpöhçüleri varsa, onlar da onu kahrediyorlardır, zavallı farkında değil. Var ya Araplar Kur'an okurken böyle etraflarında Allah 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 diyorlar. Bilmiyorum ki bir devri risalet penahiye gitseler, insanlığın iftihar tablosu, herhalde Kur'an okurken Cibril bile başını eğiyordu böyle, senin gibi diyemem ben diyordu. Kur'an okurken hiçbir sahabi, Ebu Bekir gibi, Ömer gibi, Osman gibi, Ali gibi, Allah bin defa onlardan razı olsun. Hiçbirimiz o meselenin özüne, ruhuna, enginliğine vakıf olamayız. Bir tanesinin onlardan böyle Allah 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 dediği duyulmamıştır. Sanki fon müziği gibi bir şey. O da böyle dedikçe coşuyor. Riyakarlığına riyakarlık katıyor. Hafizan Allah. Benlik, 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 gurur, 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 enaniyet, enaniyet, enaniyet. İnanın bana, tabileri bu anlayışta olan insanların yeryüzünde ruhlarının abidesini ikame etmeleri mümkün değildir. Evvela bir tezkiye-i nefse ihtiyaçları vardır. Tezkiye-i nefs, nefs ne demek? Nefisleri adına esas arınmaya ihtiyaçları vardır. Hazreti Pir'in nefsin arınması adına ortaya koyduğu şey de şudur. Diyor ki, dine hizmet ettim diyor, fahirlenme diyor. İnna Allâhe le yu'eyyidu hâzâ din biyedir reculil fâcir. Allah bazen fıskı fücur içinde olan bir insanla bile bu dini teyit eder diyor. Müzekka olmadığından, yani dabağın deriyi yerden yere vurduğu gibi nefsini yerden yere vurmadığın için müzekka bu demek. Müzekka olmadığından sen kendini o recülü facir bilmelisin. Ölçü bu. Bu kitabın ölçüsü. Bu sünnetin ölçüsü. Bu peygamberane bir bakışın ölçüsü. Ve böyle olmayınca da her şey böyle enaniyet adına döktürülür. Enaniyet gayri nesebi gayri sahih enaniyet tavırları doğurur. Siz enaniyetle ortaya çıkarsanız sesiniz, soluğunuz, bağışlayın, özür dilerim, bir kere de o tabir dilimin ucuna kadar geldi, mırıldanma diyecektim demedim yine. Sen onu seslendirirsen hafizan Allah, o da nesebi gayri sahih enaniyet hırıltıları meydana getirir. Hali aleme baktığınız zaman çarşının, pazarın, sokağın, meydanların bu türlü hırıltılarla inlediğini göreceksiniz.